Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Dükkanında çekim yapılacak olan esnaf Erhan Gül, dün öğlen civarı burada dizi çekimi vardı. Mahallenin gençleriyle set çalışanlar arasında tartışma oldu. Karşılıklı küfürleşmeler oldu. 5 dakika geçince mahalledeki gençler bıçakla pala ile geldiler. Set ekibi de kendini savunmak için saldırdı. Gençler kaçtı. Set ekibi de çekimi iptal ederek buradan ayrıldı. Rambo bıçağı pala ile gelmişti gençler. Neslihan Atagül gelecekti. Sahnesini oynayacaktı. Biz mahalle olarak bu duruma çok üzüldük. Sevdiğimiz sanatçılar gelecekti. 3 tane gencin yaptığı yüzünden mahalle kötü anılacak. Bu sanatçılar bir daha bu mahalleye gelmez. Biz mahalleli olarak onları çok seviyoruz. Neslihan Hanım ve eşi Kadir Doğulu bir gün gelirlerse çayımızı da içsinler diye konuştu. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.